Hemşerimiz, yani hemşeri dernekleri var Anadolu'nun çeşitli yerlerinden. Bizi de öğrensinler. Yemeğimiz, folklorumuz, müziğimiz, örf adetlerimiz var. Biz bunları da sunabilmemiz lazım. İşte önemli görevlerimizden birisi hem Türkiye'de hem de Balkanlarda kültürel değerlerimizi yaşatmak. İşte şubemiz ve genel merkez özellikle folklor ve koromuz kuruldu. Hem genel merkezde hem de Orhangazi Şubesi daha eskidir. Yani ben hocamın çalıştırdığı dönemi biliyorum. Folklor ekibimiz vardı. Çok da güzel sunuları vardı. Ben açıkçası Orhangazi Şubemi çok teşekkür ediyorum ve kutluyorum sizleri. Böyle bir etkinliği bizim öncelikle yapmamız lazım. Başkanım bir şey söyledi. Bu etkinliği yalnız Orhangazi değil, mesela Yalova'ya gittiğinizi biliyorum, takip ediyorum. Başka şubelerimiz, federasyon veya konfederasyonumuzun içindeki Türkiye'deki değişik bölgelerdeki arkadaşlarla geçen hafta toplantı yaptık. Onların da talepleri var. Böyle bir organizasyonlarda sizin korolarınız, folklor ekiplerinizin olmasını, gelmesini istiyorlar. Biz özellikle bu yönde de destek vermek istiyoruz. Yalnız Türkiye'de değil, Balkanlara da. Yalnız Bulgaristan değil, diğer Balkan ülkelerine de bu güzellikleri sunabilmemiz lazım. Ben sizlere güveniyorum. Şubemizde de, genel merkezimizde Elvan Hanım'ın başkanlığında bir genel başkan yardımcımız, kültür ve işlerden sorumlu bir birim oluşturduk. Hem genel merkez hem de şubelerin bu yöndeki aktivitelerini daha da arttırmak, daha etkin kılmak nasıl yapabiliriz diye beraber konuşuyoruz. Şimdi Bursa'da koromuz ve folklor ekibimiz çalışıyor. Hızlı bir şekilde de Bandırma Şubesi'nde bir koro oluşturuldu. Onların da sunumları oldu. Ben Elvan Hanım'ın bana söylediği bir şey daha var. Belki sizlerle istişare ettim etmedim bilmiyorum ama başkanım dedi kısa zaman içinde genel merkez ve iki şubemiz de içinde olacak şekilde veya diğer şubelerimiz de olabilir mi bilmiyorum dedi. Birlikte bir sunu yapmak planladıklarını söyledi. İnşallah ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Önümüzdeki birkaç ay içinde bunu yapacağız dedi. Ben kendilerine rahatlıkla hemen yapın, sabırsızlıkla bekliyorum diyorum. Çünkü sizler çok etkin, kısa sürede hem Orhangazi şubemiz hem de Bandırma şubemiz bunu yapıyor. İnegöl şubemizin de uzun süreden beri folklor ekibi vardı. Hem Bursa'da, Türkiye'de ve yurt dışında temsilleri var. Onların da çalışmalarının devam ettiğini biliyoruz. Şimdi 10 tane şubemiz var. 10 şubemin hemen hemen hepsinde koromuz, folklor ekibi olmasını da çok istiyoruz. Bunu da belirtmek istiyorum. Yani bizim öncelikle panayırlarımızda, festivallerimizde, Bursa'daki etkinliklerimizde, ilçelerde de Balgöç'ün bu ekiplerin önde çıkması bizim için kazanç.
Biz oradan buradan bir ekipler toplamayalım. Biz kendi ekiplerimizden sunumlarımızı yapalım. Bazı eksiklerimiz olabilir. Yola çıkarken bu eksikleri gönül koymuyoruz. Nasıl Hüseyin Başkanım dedi, başkan, biz koromuzu kurarken biraz heyecanlıydık. Yapabilir miyiz, uzatabilir miyiz? Çok kısa sürede de çok güzel şeyler yaptınız. Ben sizleri tekrar kutluyorum. Sizlerle birlikte olmayı her zaman istiyorum ama her etkinliğinize olamıyordum. Onun için özellikle özür diliyorum. Yani her akşam bir yerdeyim. Bunu bilin. Ailemi ve işimi bayağı feda ediyorum bazı etkinliklere. Bu akşam da böyleydi. Bir an evvel dönecektim. Bursa'da başka bir programa katılacaktım. Artık katılmayacağım. Evime gideceğim. Evimde kızım herhalde baba hoş geldin diyecek. Erken geldi. Onun için erkendi. Bu vesileyle tekrar yemekleriniz afiyet olsun diyorum. En kısa zamanda görüşmek üzere. Sizin de müsaade ederseniz biz Bursa'ya dönmek istiyoruz.